Bir sekizlik meydana tekrar geliyor. 1 8. Burada da 1 8. Şimdi burada da 3 8 tamam olduğu için ne yapıyoruz? Ölçümüzü kapatıyoruz. Tabii bu sesli süreler. Aynı durum sessiz sürelerde de söz konusudur. Yani bir 4 dörtlük zaman S işaretinin önüne bir nokta geldiğinde bir üçlü zamandır. O da 2 dörtlük notada keza aynıdır. Yine bir üçlü zamandır. Önlerine nokta geldiği zaman. Eğer bir dörtlük S geliyorsa şu şekilde buraya bir nokta geliyorsa bu da bir 3 sekizlik zaman birimidir. Ama sessiz süredir. Buna da dikkat etmemiz gerekir. Çünkü bir dörtlük S zamanın içerisinde iki tane sessiz süre, sekizlik süreler vardır. Şöyle yazalım. Sessiz S dediğimiz, bir de burada noktadan geliyor. 3 tane S. Bu da bir üçlü zamandır. Daha sonra devam ediyoruz. 16'lıklar başa gelebilir. Bir tane sekizlik ortaya gelebilir. Daha sonra arkaya iki tane 16'lık gelerek burada da bir 3 sekizlik zaman elde etmiş olabiliyoruz. Şunların ikisi 1 8, 1 8'in biri burada, bir de arkada var. 3 tane sekizlik birimi. Bunlar tabi örnekler çoğaltılabilir. Şunlar kendi içlerinde yine ikiye bölünebilir. Ama burada 3 sekizlik bir eseri çaldığımız zaman alacağımız ritim akışına çok dikkat etmemiz lazım. Şöyle ki 3 sekizlik bir zaman birimini aldığımız zaman 1, 2, 3, yani şöyle bir üçgen, eşit üçgen çizeriz. Burada tabii bunun dik olup yana gidip sola şu şekilde de olabilir. Sonuç olarak bir üç köşe olacak. Şimdi dikkat edersek buradaki üçlü bir köşeyi her birine istersek birer tane sekizlik zaman birimi koyabiliriz. Örnek veriyorum. Her köşeye bir 8 ve alta da bir 8. Yani 1, 2, 3, 1, 2, 3. Eser baştan sona kadar 1, 2, 3, 1, 2, 3 şeklinde gider. İstersek bunları şu köşeyi iki tane 16'lığa bölüp onun yarı değeri olan iki tane 16'lığa bölerek, yani şurada 1, 2, 3 şeklinde giderken tezene de burayı 2'ye de bölebiliyoruz. 1, 2, 1, 2 gibi, 1, 2, 2, 3 gibi. Burada bu süreyi de kendi içinde de 2'ye bölebiliyoruz 8'liği. Ama temel olarak 1, 2, 3 yürüyüşüyle takip edeceğiz eseri. Burada yapacağımız, dikkat edeceğimiz tek konu Eşit süreleri bunu tahtada da görüldüğü zaman 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hep aynı şekilde 3 tane 8 zaman birimini alabiliriz. Veya tik tak tak gibi de olabilir veya düm tek tek gibi olabilir. Ama süreler eşit olmalı. Şimdi tezene konumuna gelince tezenede biraz evvel de tekrar göstermiştim. Şöyle bir zaman alabilmemiz için bir tane vuruyoruz, ikinciyi boş geçiyoruz ve üçüncüyü de boş geçiyoruz. Çünkü bir dörtlüye bir tane vurup ardından boş, bu süreyi de boş geçtiğimiz zaman bu üçlü zaman biriminin süresini almış oluyoruz. Buradaki bir dörtlük zaman birimini bu şekilde geçtikten sonra burada tekrar bu süreyi bu şekilde almak zorundayız. Yoksa aksi takdirde bir aksamaya yol açabilir. Şurada da zaten görüldüğü gibi eşit sürelere bölünmüştür. Buradaki olaya gelince şurada istediğimiz zaman eğer si, do, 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 do olabilir. Orta telle üstteki şeyi do'yu birleştirerek şu şekilde de bu geçişi sağlayabiliriz. Yani çünkü bunların süreleri kısa birimler olduğu için üçüncüye gelindiğinde bu şekilde. 1 8 son 8 diye geldiğimizde de bu şekilde geçebiliriz. Zaten es dediğimiz zaman bu kendi kendine boş zaman, zaten susma zamanı olduğu için burada da boş sallayarak bu zamanı doldurabiliriz. Burada keza aynı. İstersek kısaltıyoruz ok zaman birimlerini. Burada 8'liği bu şekilde, en sona geldiğimizde bunu yukarıdan aşağı bu şekilde alabiliriz. Tabii bu biraz da çaldığımız akortla da alakalı. Kara düzende de farklı tezene istikametleri olabilir. Bağlamada da, ama çok iyi bir çalışmayla fark etmez. Bunları istediğimiz gibi çalıştırarak aynı seviyeye de gelebiliriz. Şimdi 3 8'lik dedik. 3 8'likten sonra sırasıyla devam edeceğiz. 3 8'den sonra 3'ün üzerine bir 2 artı koyduğumuz zaman 3 8 dedik. Bunun içerisinde 3 8 var. Artı bir ikili zaman koyuyoruz buraya. Bir dörtlük geldi. Şimdi bunun içerisinde 3 tane sekizli var. Neden? Çünkü bir dörtlüğün içerisinde ne demiştik? 2 tane sekizli var. Bir de nokta geldiğine göre 3. 3 tane sekizimiz var. Burada da bir dörtlük var. Bir dörtlük içerisinde de iki eşit sekizli olduğuna göre 3 artı 2 oldu. Eşittir 5, 8. Yani dikkat edersek şimdi artık birleşik, yani birleştirmeye başladık. Üçlü zamanlarla ikili zamanları birleştirecek birleşik usulleri elde ediyoruz. Burada 1, 2, 3, 1, 2. Şimdi 3 8'lik tek bir çeşit var, bir çeşit vardır. Bir eser elinize alırsınız. 3 8'li eşit olarak gider. Tik tak tak tik tak tak 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 şeklinde Parça akar. Bu bazı 6-8'lerde de aynı durum söz konusudur. Ama 5-8'liğe geldiğimizde dikkat edersek bir üçlü zaman, bir ikili zaman, 5-8. Şimdi burada bu tür eserlerde dikkat etmemiz gereken konu üçlünün yerini tespit etmek. Bir eserde üçlünün yerini tespit edemediğiniz takdirde o eserin gidişatını, ritmin gidişatını çözmenizde zorluk çekeceksiniz. Bunun için şunu söylüyorum. Bir çeşit 3-8'lik vardır. 1-2-3, 1-2-3 gider. İki çeşit 5-8 vardır. Nasıl mı? Şimdi burada aşağıda örneğini verdim. 3 önde, 2 arkada. Şimdi bunun bir de tersini düşünelim. İkili zaman öne geçiyor. Yani bunun içerisinde 2 tane 8'li var. Bir dörtlüğün içerisinde. Üçlü zaman arka kısımda. Burada da 3 tane 8'li elde ettiğimize göre dikkat edersek 2 artı 3 eşittir 5 8. Bu ikinci şeklidir. Birincisi 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2 gibi türkü baştan sona kadar gider veya çok istisna durumlarda belki bir ölçüde bu farklı çıkabilir karşımıza ama çok da öyle bir örnek eserlerimiz de fazla yoktur. Başladığı gibi sonuna kadar gider. İkinci şıkkımızda 2 önde 3 arkada. Yani 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Şimdi <coughs> affedersiniz. Buradaki şekli, ikinci şıktaki şeklimiz 1, 2, 1, 2, 3'te genelde çok sevilen eserler vardır karşımıza çıkar. Yani işte ne ağlarsın benim zülfü siyahım, efendim çeke çeke ve bu şekliyle yazılıp 18'lik olarak yazılan eserler vardır. İşte birleştirerek yazılan eserler vardır. Daha şu anda aklıma gelmeyen birçok eser var. Bu şekilde yazılmıştır. 3 de var tabi, çok az olmakla beraber ama çoğunluk 1, 2, 1, 2, 3 olarak gider. Şimdi demek oluyor ki 3 8'lik bir şeklimiz var. 5 8'lik iki çeşit var. Üçlü önde, ikili arkada, 1, 2, 3, 1, 2. İkinci şıkkımız 1, 2, 1, 2, 3 olarak. Şimdi burada bunu tezene olarak size bir örnek vermem lazım. Daha sonra 7, 8, bu tek rakamları önce devam edeceğiz. Evet, görüldüğü gibi tezenemizi 3 8'liği aldığımız zaman önce ritmik akışını alıyoruz.
Görüldüğü gibi bir yukarıdan vuruyorum, aşağıdan ve hemen ardından üçüncü vuruşumuzu da alttan alıyoruz. Bu şekilde 3 tane 8'li bir arada gördüğünüzde ancak bunu bu şekilde alabilirsiniz. Ya bunun belki tersi de olabilir ama o çok istisnai bir durum ve çok zor. Ama bu şekilde önce eserin ritmini oturtacaksınız. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Düm tek tek, düm tek tek, düm tek tek, düm tek tek. Ritim akışı bu şekilde gider. Tezene olayına gelinince de söylediğim gibi zaten türküleri yazdığımızda da bunları üzerlerine yazıyoruz. Şimdi de not aldığınızı ve kaydettiğinizde düşüncesiyle bunu bu şekilde bırakıyorum. Şimdi 5-8'e geldiğimizde 3 artı 2 dedik. Bunu bu da bu şekilde oturtuyor. 3. Düm tek tek, düm tek tek, düm tek tek, düm tek tek. Ritim akışı bu şekilde gider. Tezene olayına gelinince de söylediğim gibi zaten türküleri yazdığımızda da bunları üzerlerine yazıyoruz. Şimdi de not aldığınızı ve kaydettiğinizde düşüncesiyle bunu bu şekilde bırakıyorum. Şimdi 5-8'e geldiğimizde 3 artı 2 dedik. Bunu bu da bu şekilde oturtuyorsunuz. Görüldüğü gibi 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2. Yavaş çalıyorum. 1, 2, 3, 1, 2 gibi. Bunu iyice oturttuktan sonra 5-8'lik eserleri bu şekilde şunu söyleyebilirim. Gönül gel seninle muhabbet edelimin söz bölümü, şan bölümü aslında bu şekilde başlıyor. Fakat genelde biz el alışkanlığından çaldığımızda ikileri çalarken hep önde kullanıyoruz. Söylerken sözler ister istemez 3-8'de öne geçiyor. Tabi bunun bilmiyorum farkında mıyız değil mi? Bazen farkında olmadan da baştan sona kadar eseri o şekilde götürüyoruz. Şuraya gelindiğinde dikkat ederseniz 2 artı 3, o zaman 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Buradan örnek olursa mesela örnek veriyorum. Görüldüğü gibi hiç aradaki sesleri almadan, yani bir kalıp olarak.